Yani babanın sorumsuzluğu yüzünden başına bu kaza gelmiş.
İkinci bir koz.
Dava dosyasında aklına gelen her şeyi kullanmanı istiyorum. Yaşadıkları evin durumunu, adamın sorunları, şiddet düşkünlüğü, her şey. Mutlaka koparmalıyız bu davayı. Anlıyorsun değil mi?
Evet, anlıyorum.
Demek yeni kurye için vakit kaybetmiyorlar ha?
Hayır. Bugün öğleden sonra Salacak'taki barda teslimatı ben yapacağım.
Senden sonra da biz kuryeyi kaldıracağız.
İran üzerinden gelen bir parti mal var. Mahmut Yaser diye bir adam. Yanında iki adamıyla bir iki gündür İstanbul'da. Malının kamyonla gelmesini bekliyor.
Adamın kamyonu zaten takibimizde. Geldiği an patlatacaktık.
Demek İranlı Emir'le çalışacak.
Evet. Avrupa'ya malı Emir sokacak.
O zaman biz de malın el değiştirdiği anı bekler, öyle patlatırız. Böylece bir taşla iki kuş vurmuş oluruz. Böylece Emir'i de ele geçirmiş oluruz ha?
Kayseri'ye kadar kazasız belasız geldi. Şoförü ara.
Alo, yol nasıl? Ne durumdasın?
Yağış yok. Ağır ağır geliyorum.
Tamam, dikkatli ol. Yol temiz, her şey yolunda.
Mahmut, sen bu Emir'e güveniyor musun?
Birebir ilk defa çalışacağız. Önceden hep aracılar vardı. Bugüne kadar bir yanlış olmadı.
Abi Allah aşkına sen söyle. Bir iki cevapsız çağrı tamam da. 23 cevapsız arama ne demek ya? Tam 23 tane.
Ya normal ama Zeynep'ciğim, adam pantolonun iskemlenin arkasını unutmuş. Ne yapsın?
<laughs> Aferin Zeynep, aferin. Sizin de dilinize düştük ya. Malzeme olduk sayende işte.
Ne benim sayemde? Sen kendine baksana.
Yalnız bir erkek bekarlığa veda partisinde ne olursa olsun 23 defa aranmaz kardeşim.
Aslan abim benim be. Görüyor musun?
Öyle demeyin arkadaşlar. Kızcağız hırs yaptı burada ya.
Vallahi istediği kadar hırs yapsın. O kadar aramak neye girer? Tacize girer abi.
Evet.
Biraz tabii.
Duy bunları sen, duy.
Duymuyorum.
Hadi hadi hadi.
Günaydın Rıza baba.
Ben rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok estağfurullah Rıza baba, buyurun otur.
<laughs> Öyle demek istemedi Rıza baba.
İyi. Hadi herkes işinin başına. Hadi.
Ulan ne hali adamsın sen ya.
Ne dedim abi ben şimdi ya?
Sus, sus! Alacağım ayağımın altına. Yürü.
Ah!
Ah Zeynep, ah ya.
Hadi adam içeride seni bekliyor.
Hadi göreyim seni Kemal.
Merak etme abi.
Kemal içeri girdi.
Senin ekipler hazır mı Asım?
Çevrede yerlerini aldılar. Bir anonsla buradalar.
Güzel. Şimdilik sadece bekleyeceğiz.
Bir viski versene.
Tabii.
Hareket ettiler.
Biraz bekleyelim.
Sokaktan çıktılar Rıza Baba.
Adam bu değil mi? Elindeki de aynı çanta.
Evet bu.
Hemen harekete geçelim.
Fırlayın.
Dur! Dur polis dur!
Kıpırdama dur!
Dur polis dur dur dur!
Dön dön dön.
Zeynep!
Yolla.
Arayın şunu iyice. Aç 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 aç. Ara ara. Tamam. Al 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 al.
Yürü.
Bu boş.
Yürü.
Allah kahretsin.
Adamın üstü de tertemiz Rıza Baba.
Yürüyün.
Haklıymışsın abi. Polis oltaya geldi.
Polis bara baskın yapmış.
Ne? Nasıl olur?
İçimizden biri hainse bal gibi olur. Ver şu silahı.
Ne yapıyorsun abi? Delirdin mi?
Kes sesini. Mal sevkiyatını sadece üçümüz biliyorduk. Sen, ben, Özkan. Bu defa olmadı. Gammazlayamadım bizi.
Bambaşka bir hayat var arka sokaklarda. Suçun o.